Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Konumuza A Y T'de devam ediyoruz ve hemen soruyoruz hocam neler var şimdi?
Tiroid bezi hormonlarından bahsedeceğiz bu dersimizde. Tiroksin hormonunun görevi nedir?
Hı hı.
Eksikliğinde veya fazlalığında açığa çıkabilecek metabolik sorunları konuşacağız. Arkasından kalsitonin hormonunun görevini söyleyip bu dersimizi bitirmiş olacağız. Evet, şimdi hipofiz bezi hormonlarından bahsediyorduk hocam. Hipofizin ön loblarından salgılanan yeni hormonumuz tiroid bezi. Daha doğrusu şöyle, hipofizin ön lobundan salgılanan T S H hormonunun etki ettiği bezlerden birisi tiroid bezi.
Hı hı. Hı hı.
Tiroid bezimiz nerede yer alıyor? Önce bir yerine bakalım. Hemen boyun kısmımızda, soluk borumuzun iki yanında. Evet, iki lobdan oluşan bir yapı tiroid bezimiz. Yaklaşık yirmi beş ila kırk gram arasında olduğu söyleniliyor. Ve bizim tiroid bezimizden salgılanan iki temel hormonumuz var. Bu hormonlardan bir tanesi bolca duyduğumuz tiroksin hormonu, diğeri ise genellikle tiroid bezinden salgılandığını unuttuğumuz kalsitonin hormonu. İki tane önemli hormonumuz var.
Hı hı.
Bu hormonların görevlerine şimdi konuşacağız. Tiroksin ile başlayacağız. Ee, hormon dediğimizde organik bir molekül aklımıza gelmeliydi ya.
Hı hı.
Hormonların yapısında aynen organiklerin yapısında olduğu gibi karbon, hidrojen, oksijen üçlüsü olmak zorunda. Ama bununla birlikte tiroksin hormonunun yapısında iyot da bulunur.
Hı hı.
İyot deyince aklımıza ne gelir?
Tuz.
Tuz gelir. İyotlu tuz, iyotsuz tuz ifadesini kullanırız. Ve e, iyotla birlikte bir de tirozin aminoasitinden türemiş e, bir hormon olduğunu söylüyoruz. Bu T harfinden kodlama yapabiliriz. İlla ezberlemek zorunda değiliz tirozin ifadesini ama iyot ile ilgili bol bol sorunun geleceğini birazdan bir kez daha ispatlamış olacağız.
Hı hı.
Tiroksin hormonu nedir? Ne işe yarar? Veya biz metabolizma dediğimizde neden hep aklımıza tiroid bezlerimiz veya tiroksinimiz gelir? Şimdi ona bakalım. Tiroksin hormonu metabolizma hızımızı düzenler. Yani bir canlının bünyesinde meydana gelen yapım ve yıkım reaksiyonlarının hızlarını, yapım mı fazla olsun, yıkım mı fazla olsun, ne derecede bir e, işte artış azalış olsun, bunların tamamını kontrol eden mekanizma tiroksin hormonu sayesinde çalışacak. Vücudun tüm hücrelerine etki ederek oksijen kullanımını arttırır. Hani metabolizma dediğimde de anabolizma ve katabolizma var ya, anabolizma yapım demek.
Hı hı.
E, katabolizma da yıkım demek. Yapımın olabilmesi için enerjiye ihtiyaç var. Enerjinin sağlanabilmesi için solunumun olması, solunumun gerçekleşebilmesi için de bizim hücrelerimizde oksijenin olması lazım.
Hı
Doğal olarak tüm vücut hücrelerine oksijen girişini arttırıyor ki enerjiyi çoğalt ve anabolik faaliyetleri arttır diye.
hı. Hı.
Bu şekilde hem daha hızlı bir şekilde enerji üretmiş oluyorum hem de gerekli yerlere transferleri hızlandırmış oluyorum.
Büyümede, gelişmede, farklılaşmada rol oynayacak. Çünkü protein sentezinin hızlanmasını sağlayacak.
Hı hı.
Nabzın ve tansiyonun artmasına neden olur. Neden? Ben şimdi doku ve organlarıma normalin üzerinde oksijen gönderirsem anabolik faaliyetlerin hızını arttırmış olurum.
Hı hı.
E, ürettiğim şeyleri hızlı bir şekilde transfer edebilmem için de dolaşım hızı artacak. E, nabız dediğimiz şey e, damara yapılan basınçtır. Tansiyon dediğimiz şey de e, kalbin karıncıklarının kasılma ve gevşemesiyle açığa çıkar. Haliyle kan ne kadar çok e, pompalanma gereksinimi duyarsa tansiyon da o ölçüde artış gösterecektir. Evet. Tiroksin salgılanması kim tarafından kontrol edilecek? Muhtar demiştik buna.
Hı hı.
Hipotalamusumuz tarafından ve bununla birlikte T S H'ın da salgılandığı ön hipofiz tarafından kontrol edilecek. Ve bu kontrol edilme sırası sürecinde de R F dediğimiz bir yapı vardı. İlk videomuzda anlatmıştık. Salgılatıcı ve durdurucu faktörlerle hormonların miktarı homostaziye uygun şekilde salgılanmak durumunda. Hipotalamusun salgılamış olduğu bu salgılaştırıcı e, hormonlar hipofiz bezini uyaracak. Ve hipofiz bezimizden bizim tiroidlerimizi uyaracak olan T S H hormonumuz salgılanacak. T S H tiroidi uyardığında tiroid diyecek ki ha benim ne sentezlemem lazım, demek ki tiroksin sentezlemem lazım. Kanda tiroksin hormonu diyelim ki arttı. Optimum düzeye ulaştı ama hala hipotalamusun etkinliğiyle üretim devam ediyor.
Hı hı.
Normalin üzerine çıktığında da sistem buna ne yapıyordu? Dur diyordu. Nasıl dur diyecek? Negatif bir geri bildirim sistemi oluşturacak. Yani e, salgılamayı azaltıcı yönde bir etkinlik meydana getirecek. Hipotalamusun hipofiz bezine uyaranı azalacak ve hipofiz bezinin T S H salgısı otomatik olarak düşmüş olacak. Ne kadar az T S H salgılarsam o kadar az tiroide uyaran göndermiş olurum. Haliyle tiroid bezinin tiroksin hormonu salgılamasını yavaşlatmış da olurum diyebilirim. Yani engellemek çok doğru bir ifade değil ama yavaşlatmış olmak daha doğru bir ifade. Şimdi burada e, negatif geri bildirimden bahsedeceğiz ve örneklendirmesini yapacağız. Popüler örneklerimizden bir tanesi sistemi ana hatlarıyla kontrol eden yapımız hipotalamusumuz. Hipotalamusumuz salgılatıcı hormon dediğimiz ya da salgılatıcı faktör dediğimiz bir kimyasalı salgıladı.
Hı hı.
Ve bu kimyasal hipofiz bezini uyardı.
Hı hı.
Hipofiz bezi anında T S H hormonunu salgıladı ve T S H hormonu tiroid bezlerini uyararak tiroid bezlerinden tiroksin hormonu salgılattı. Okey, her şey çok güzel, normal bir şekilde ilerliyor. Ancak tiroksin hormonu normalin çok çok üzerine çıkarsa sistem arıza vereceğinden dolayı buradaki hormon çokluğu direkt kimi etkiliyor?
Hipotalamusu.
Hipotalamusu. Hipotalamus diyor ki benim artık salgılatıcı değil, Durdurucu veya engelleyici bir kimyasal salgılamam lazım. Hipofiz normale göre daha az uyarılıyor. Daha az T S H hormonu salgılandığından dolayı tiroid bezlerinin uyarımı azalmış ve haliyle tiroksin hormonunun salgısı da düzenlenmiş oluyor. İşte biz bu şekilde elimizdeki hormon salgısını azaltıcı yönde bir etki mekanizması geliştirdiysek buna negatif geri bildirim diyoruz. Popüler ya bu gelir karşımıza ya da östrojenle ilgili kavram gelir arkadaşlar. Evet, tiroksin metabolizmamızı düzenliyor, anabolik katabolik faaliyetlerimizi düzenliyor, hücre içerisinde oksijen girişini arttırdı, işte protein sentezi miktarını arttırdı.
Hı hı.
Ne ala ne güzel. Ama <clears throat> biz demiştik ki hormonlar az veya çok salgılandığında metabolik sorunlar açığa çıkar. Burada dört farklı hastalıktan bahsedeceğiz. Hastalıkların etkinlikleri, yapmış olduğu eylemler bizim için önemli. Yani hastalığın e, açığa çıkma şekliyle birlikte hastalığın canlı organizmada meydana getirdiği değişim çok önemli. Bol bol sorunun geleceği ve genellikle arkadaşların hocam çok karıştırıyoruz diyeceği bir yer. Ama basit basit ilerlediğimizde gayet oturduğunu göreceksiniz. O zaman basitle başlayalım. Basit guatr.
Hı hı.
Bahsettik aslında, ne dedik? Eğer hipotalamus uyarıcı faktörü fazla salgılarsa, hipofiz bezine bu uyarıcı faktör giderse ve e, hipofiz bezi sürekli olarak tiroid bezlerini uyarır da tiroid bezi kasılıp gevşeme mekanizmasıyla çalışmaya devam ederse tiroksin hormonu salgılamak isteyecektir. Tiroksin hormonu salgılayacağım ama tiroksin hormonunun yapısında ne vardı farklı olarak? İyot vardı.
Hı hı.
Diyelim ki benim vücudumda yeteri miktarda iyot yok.
Hı.
İyot yoksa tiroksin yok. Tiroksin yoksa bunun kimden haberi olacak? Hipotalamusun. E, hipotalamus diyecek ki hani nerede hormon? Ben sana üret dedim. Bu sefer sinirlenecek. Daha çok uyarıcı madde gönderecek. Daha çok hipofizin ön lobuna baskı yapılacak. Hipofizin ön lobundan daha çok T S H sentezlenecek. Daha çok sentezlenen bu T S H de tiroide diyecek ki ya muhtar kızıyor yani ne yapıyorsun sen? Hadi çalış, kasıl, gevşe ve hormon üret. Bu gelen mesajı tiroid bezi alıyor ve bu gelen emre uygun da çalışma metabolizmasını arttırıyor ama ortamda iyot olmadığı için üretim olmuyor. Haliyle tiroid bezlerimiz strese giriyor ve o kadar çok kasılıp gevşeme mekanizmasını e, arttırıyor ki bu kasılıp gevşeme eylemi artık kendi kendine zarar verme şeklinde sonlanıyor. Çünkü tiroid bezi e, kontrolsüz bir şekilde kendi hücrelerini çoğaltarak dışa doğru bir şişkinlik meydana getiriyor. Biz buna halk arasında basit guatr diyoruz.
Hı.
Yani aslında bez çalışıyor. Bezin çalışmasında bir sorun yok. Sorun ne? Vücuduna Evet, vücuduna alman gereken bir inorganik maddeyi senin yeterince alamaman ve yukarının buna hiçbir şekilde tahammülünün olmaması.
Bezin artık kas yapmış olması. Hı hı.
Çünkü ne istiyor o? Dengeyi istiyor. Ne yap yap beni dengeye ulaştır diyor. E, iyotu dışarıdan senin almanı sağlayamaz hipotalamus. Bunu senin alman gerekir. Haliyle iyot eksikliğine bağlı bir e, tiroksin eksikliği söz konusuysa açığa çıkacak olan hastalık basit guatrdır. Ve e, o dışa doğru yapılan çıkıntı, dışa doğru meydana gelen büyüme soluk borumuz üzerinde doğrudan bir baskı uyguladığından dolayı kişi zamanla soluk alışverişlerinde, nefes alışverişlerinde sorunlar yaşar. Peki nasıl tedavi ederiz?
Ameliyatla mesela o ya evet, bir benzer bir tedavi yöntemi var.
Yani iyot verilir mi? Şey, düzelir mi bilmiyorum da
Vücuda tabii ki belli parametrelerde belli oranda iyot almak gerekir ve özellikle iyotlu tuz kullanılması hastalara önerilir. Ama bununla birlikte o e, fazlalık diye adlandırabileceğimiz dışarı doğru meydana gelen çıkıntı ameliyatta o bölgeden uzaklaştırılabiliyor.
kesilebiliyor.
Ama hani şey de söylerler halk arasında, işte onun tiroid bezi dişiymiş, benimki erkekmiş, benimki kendini yeniledi, onunki kendini yenilemedi falan ifadeleri de kullanılır. Burada tamamen aslında vücuduna senin düzenli iyot alman ve metabolizmayı optimize etmen önemli.
Hı hı.
Etmediğin takdirde oradaki sıkıntı da kendini yenileyecek. Ama ısrarcı bir şekilde her şeye rağmen bir yenilenme durumu söz konusuysa orada hücrenin kontrolsüz bölünmesi dediğimiz eylemde gerçekleşmiş olabilir ne yazık ki. O zaman basit guatr iyot eksikliğine bağlı tiroid bezlerimizin normalin üzerinde büyümesi ve e, soluk borumuzun üzerine bir baskı meydana getirmesi durumudur. Belirtileri nelerdir dışa doğru çıkıntıdan ziyade? E, yorgunluk kendini gösterecek, halsizlik kendini gösterecek, uyuşukluk kendini gösterecek, deri pul pul olur ve dökülmeye başlar.
Bu kadar oluyor mu guatr?
Daha ilerisi bile olabilir hocam tabii.
Öyle mi? Oo.
Yani biz daha erken görmüş, erken müdahale etmiş olabiliriz ama çok daha ilerisi dahi olabilir. Evet, şimdi bir diğer hastalığımız miksödem. Ee, bu da aynı şekilde iyot eksikliğinde meydana geliyor ama olayın, e, iyot diyorum, e, tiroksin hormonu eksikliğinde meydana geliyor ama burada iyottan bahsetmiyoruz. Bu guatrın daha ileri bir safhası. Yani artık e, olay sadece burayla sınırlı kalmamış, vücutta da şişlikler meydana gelmişse biz buna miksödem diyoruz. Yani ödemi zaten biliyoruz, şişlik.
Hı hı.
Miksödem dediğimizde de ha demek ki bu tiroide bağlı bir hastalıktır diyebiliriz. Yine eksikliğiyle devam ediyoruz. Hala iyot, e, tiroksin hormonu eksikliğindeyiz. Kretinizm, ahmaklık denilen bir hastalık var.
Hı
Burada e, genellikle birey gelişme çağında, yani büyüme çağındaki bir bireyden bahsediyoruz. Şimdi büyüme çağında dediğimizde metabolizma biraz daha farklı işler. Anabolik faaliyetler büyüktür katabolik faaliyetlerden ve doğal olarak yapım reaksiyonları yıkım reaksiyonlarından açık ara öndedir.
hı. Hı
Benim bu sistemi bu şekilde devam ettirebilmem, protein sentezi hızını kontrol edebilmem, hücre bölünme hızını kontrol edebilmem için vücudumda metabolizmayı düzenleyen e, tiroksin hormonunun belli bir oranda olması gerekir. Ben eğer yeterince bu hormonu üretemiyorsam büyüme, gelişme ve farklılaşmamda topyekün bir gerileme durumu söz konusu olur ki biz buna büyüme yetersizliği veya zeka geriliği diyoruz. Kretinizm diye adlandırıyoruz ama hani yani sen de tam ahmaksın falan dediğimizin karşılığı bu olmuş oluyor aslında. Çünkü algı zayıflığı durumu söz konusu ve o olması gereken dönemde vücut gerekli ödevini yerine getirememiş oluyor.
hı.
Ama kimden bahsettik? Gelişme çağındaki bireylerden bahsettik.
Graves, bir diğer ismiyle iç guatr, halk arasında daha çok bilinen zehirli guatra bakalım şimdi. Burada bu bahsettiğimiz üç hastalığın zıttı yönünde bir etkileşim var.
Fazla salgılanması.
Aynen. Azını da çoğunu da istememiştik ya, burada çok fazla salgılanıyor. O kadar çok salgılanıyor ki yapım, yıkım allak bullak olmuş.
Hı hı.
Şimdi biz hep yapım fazla olsun gibi isteyebiliriz hücre yenilenmesi için ama yapım çok çok da artar da yıkımın önüne aşırı derecede geçerse bu sefer de problem. Çünkü bana yapımın yıkımın önüne geçtiği zaman dilimi nerede lazım? Büyüme çağında lazım. Daha ötesine ihtiyacım yok.
Hı hı.
Ee, biz buna hipertiroidizm de diyebiliyoruz. Yani olayın artık hiper hale geçmesi. En sık görülen hastalıklardan bir tanesi. Hastalığın belirtisi aşırı yorgunluk. Uykusuzluk, hocam bu basit guatrda da vardı. Vardı ama kilo kaybı o kadar yok basit guatrda. Burada çok ciddi bir kilo kaybı var. Dünyaları yiyorum, kilo alamıyorum. Niye? Sinirliyim, stresliyim, agresifim, pimi çekilmiş bomba gibi dolaşıyorum ortalıkta. Uykusuzum. Gece uyumak nedir bilmiyorum. Böyle yorgunluktan ölüyorum ama uyuyamıyorum. Gündüz böyle hani e, artık vücut pes ediyor, ağzım açık kalıyor, uyuyakalıyorum. Bunların her birisinin temelinde o içerideki metabolizma hızı aslında etkili olmuş oluyor. Ellerde titreme genellikle e, zehirli guatr hastalığı, hastalıklarının belirtisinde serçe parmakta uyuşma vardır mesela. Çok enteresan. Yani bunu çokça kulaktan da duyarız biz. Der ki işte serçe parmağımda uyuşma vardı lan, sol parmağım uyuşuyor. Acaba kalp. Genelde hep kardiyovasküler hastalıklara giderler bu tarz insanlar.
Hı hı.
Teşhis genellikle geç konulur çünkü belirtileri hani çok fazla ve çok fazla farklı organlarımızı etkiliyor. Mesela göz kürelerinin dışarı fırlaması. Yani göz kenarlarında bir çöküntünün meydana gelmesi ve gözünün dışarı doğru böyle hani pörtlek göz deriz ya, dışarı doğru far gibi çıkması, bunun guatrla ne alakası var bile diyebiliriz. Ama belirti kendini o şekilde gösteriyor. Aşırı terleme, aşırı titreme, el ayakta uyuşukluklar tamamen iç guatr veya zehirli guatr dediğimiz guatrın belirtileri. Graves hastaları yani zehirli guatr radyoaktif iyot dediğimiz bir e, tiroid bezi küçültme yöntemiyle tedavi ediliyor. Buna halk arasında atom tedavisi de denilebiliyor. Evet, o zaman biz şu anda ne yaptık?
İkinci hormonu.
Tiroid bezlerinden salgılanan hormonları bitirmiş olduk. Tiroid bezleri dedik soluk borumuzun iki yan kısmında.
Hı hı.
T S H hormonunun etkinliğiyle çalışır. Tiroksin ve kalsitonin olmak üzere iki hormon salgılar. Tiroksin hormonunu bitirdik. İkinci hormonumuz kalsitonin.
Kalsitonin.
Hemen şu ilk heceden aklımızda kalsın. Kalsiyumun kan içerisinde veya kemiklerle kalsiyum arasında, e, kan ile kemik arasındaki kalsiyumun dengede kalmasını sağlar.
Hı hı. Hı hı.
Ne çok K var. K kare gibi, K küp oldu hatta.
<laughs>
Kanda kalsiyum miktarı normal değerin üzerine çıktığında kalsitonin salgısı da artar. Çünkü ne isteyecek? Hipotalamus benden denge isteyecek.
Dengelemek.
Ve kalsiyumun fazlasını Kandan kemiklere geçirecek. Yani kodlamamızı ona göre yapalım. Kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum geçirir. Ama nasıl Vural hocam? Nasıl kalsiyumu geçirir? Normalin üzerinde. Bu ifade çok önemli.
Fazlaysa.
Evet, bu ifade hep grafik sorularında gelir. Hep de öğrencim şunu söyler. Der ki ya hocam siz demediniz mi kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum geçirir? Tamam geçirir ama normalin üzerindeyse geçirir. Kanın içerisinde bir madde normalin üzerinde veya normalin altında değilse sen ona müdahale etmezsin.
Evet.
Hep normal bizim için baz alınır. Grafik sorularında da N harfi hep normali ifade eder. Başka ne işe yarıyor kalsitonin? Böbreklere etki ederek kalsiyumun geri emilimini azaltıyor. Niye? Çünkü kanda kalsiyuma ihtiyaç yok. Zaten kandaki kalsiyumu nereye gönderdim ben?
Hı hı.
Kemiğe gönderdim. E sen şimdi böbrekte de kalsiyumu idrarla atmayıp kana alırsan e ben ne yapayım bu kalsiyumun fazlasını? Daha nereye göndereyim? O yüzden diyor ki istemiyorum. Gönder gitsin diyor. Bu durumda idrarla biz dışarıya daha fazla kalsiyum atmış oluyoruz. Kısacası kalsitonin hormonu kandan kemiklere kalsiyumun geçişini artıran bir hormondur diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım tiroid bezi ile ilgili karşımıza nasıl sorular gelmiş? Tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Yapısında demir bulundurur diyor.
Böyle bir şey değinmedik biz.
Ne bulundururdu?
İyot.
İyot bulundururdu. Kandaki düzeyinin artması metabolizmanın yavaşlamasına neden olur.
Böyle bir şey değinmedik.
Evet, metabolizma hızını düzenler dedik.
Hı hı.
Az salgılanması durumunda cücelik, çok salgılanması durumunda devlik oluşur.
Yok, o bununla alakalı değil.
Hı hı, S T H ile alakalıydı.
Guatra sebep olur.
Salgısı hipofiz ve hipotalamus tarafından denetlenir.
Hipotalamus tarafından denetlenir. Ön hipofiz tarafından denetlenir.
Hı hı. Harika.
Doğru.
Hipotalamus salgılatıcı faktör e, salgılayacaktı.
Hı hı.
Biz bununla hipofize etki edecektik. Hipofizden bizim için T S H salgılanacaktı. Bu da tiroid bezini uyaracaktı ve tiroid bezlerimizden tiroksin hormonu sentezlenmiş olacaktı.
Diyoruz, burada bırakıyoruz ama hormonlar bitmiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.